Kızım.
Nereye gösterirsin?
Kızım beni çok mu özledin? Alo yerim seni be.
Al.
Aa, hırçına bak. Hırçın oğlum.
Sen neredesin? Al.
Hırçın burada.
Al.
Ver ya.
Bak bak zıplıyor.
Ver baba, o zıplayamıyor. O saf ya. Saf kedi. <laughs>
Allah. Şunun tipine bak hele.
Çok sert bakıyor ya.
Al şunu da ye.
Kuşlar size kık kık yapıyor.
Al, al ye. Bana sürtünme. Al. Al.
Aa, göremedi onları.
Al lan. Alsana ye. Kitabını siktiği.
Ye kızım ha. Sövme ya.
Çekiyor mu?
Hı hı.
Bak şimdi sana bak onu çek.
Dur, göremedi onu. Gel kızım gel mama. Mama mama ha. Göremedi onu. Baba hırçının tipe bak. Yazık ya. Aa, Toko. Baksana yemiyor.
Vay kitabını siktiğime bak hele lan.
Vay dümbük seni.
Ulan kitap.
Aç baba, bu aç bu baba.
Şunu da ben daha lan. Al lan şunu. Şurada şurada al. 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 Al kız. Al. Al.
Baba bu çok aç, ver buna ver.
Lan sürtünme.
Versene.
Bana sürtünme. Dümbük.
Babaya sürtünme kızım. Hırçının tipe bak ya.
Al lan. Gel. Kitapsızlar sizi.
Kızım dur dur dur.
Zümbükler. Al. Ye bakayım. Ye. Al lan.
Şikayet ediyor seni baba. Bana bakıyor yan yan. Yapma ya. <laughs> Can ya. Tamam gidelim hadi.
Hadi.